أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. <clears throat> أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين. <clears throat> أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم بالخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون. قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذرها ونذر ما كان يعبد ما كان يعبد آباؤنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب أتجادلونني في أسماء سميتمها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان فانتظروا إني معكم من المنتظرين. فأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة ناقة الله لكم آية فذرها تأكل فذرها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi, hidayeti hepimizin üzerine olsun. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu cümlemize anlama, anlatma kabiliyetini nasip ve müyesser eylesin. Pek aziz ve değerli kardeşlerim, okumuş olduğum ayet-i kerimelerde Ubelligukum, size tebliğ ediyorum. Kime neyi, risaleti, risaletini, kimin risaletini, Rabbi Rabbimin ve ena ben lekum sizin için nasihun bir nasihatçıyım, eminun güvenilir. Size Rabbimin risaletini tebliğ ediyorum. Ben sizin için güvenilir bir nasihatçıyım. Ev acibtum şaş, ev ca'ekum gelmesine mi şaşırdınız? Zikrun, zikrun bir zikir min Rabbikum Rabbinizden, ala reculin bir adama minkum içinizden, liyunzirakum sizi uyarmak ve vezkuru ve düşünün ki iz zaman cealekum o sizi hulefâe halifeler kıldığı zaman min ba'di sonra kavmi kavminden Nuh'in Nuh'un Nuh'un kavminden ve zâdekum size fazlalık fil halqi yaratılışta basta genişlik verdi. Fezkuru düşünün alâe o halde Allahu Allah fezkurullah fezkuru alâ Allahu fezkuru düşünün alâe o halde Allah'ı Allah'ı leallekum umulur ki tuflihun. <clears throat> Umulur ki kurtuluşa erersiniz. Sizi uyarmak için Rabbinizden, içinizden bir adama zikir gelmesine mi şaşırdınız? Ve düşünün ki o sizi Nuh kavminden sonra halifeler kıldı. Halifeler kıldığı, kıldığı zaman size yaratılışça daha fazlalık, genişlik verdi. O halde Allah'ın nimetlerini düşünün, umulur ki kurtuluşa eresiniz. Kalu dediler, dediler ki ecitena sen bize mi geldin? Lina'bude ibadet etmemiz Allah'a Allah'a vahdehu tek ve nazara terk etmemiz makane oldukları ya'budune ibadet etmekte abauna atalarımızın fe'tina o halde getir bima şeyi ta'iduna bize vaat ettiğin in kunte iseniz sadıkine doğru kimselerdenseniz. Dediler ki sen bize tek Allah'a ibadet etmemiz ve atalarımızın ibadet etmekte olduklarını terk etmemiz için mi geldin? O halde doğru kimselerden iseniz bize vaat ettiğin şeyi getir.
Kul dedi ki, kale dedi ki, kad andolsun vaka'a gelecektir aleykum size min rabbikum Rabbinizden ricsun bir azap ve gadabun ve bir gaz, bir de gazap. Etucadiluneni benimle tartışıyorsunuz fi esmai isimler hakkında semeytumuha onları adlandırdığı entum siz ve abaukum ve atalarınızın ma nezzele indirmediği Allahu Allah'ın biha haklarından min sultanın hiçbir delil fentaziru o halde bekleyin inni muhakkak ki ben ma'akum sizinle beraber minel muntazirin bekleyenlerdenim. Dedi ki andolsun size Rabbinizden bir azap ve gazap gelecektir. Allah'ın haklarında hiçbir delil indirmediği, sizin ve atalarınızın onları adlandırdığı isimler hakkında mı benimle tartışıyorsunuz? O halde bekleyin, ben de sizinle, bekle, sizinle beraber bekleyenlerdenim. فَاَنْجَيْنَهُ ardında onu kurtardık. وَالَّذ۪ينَ مَعَهُ onunla beraber olanları bir rahmeti rahmetiyle minna katımızdan ve kata'na kestik da, dabire kökünü ellezine kezzebu yalanlayarak bi ayatina ayetlerimizi ve kanu etmeyenlerin müminine ve kanu etmeyenlerin müminine iman. Ardından onun ve onu ve onunla beraber olanları katımızdan rahmet ile kurtardık. Ayetlerimizi yalanlayarak iman etmeyenlerin kökünü kestik. Yukarıdaki geçen ayetler hakka baş kaldırıp inkarda ısrar eden ve gönderilen peygamberi yalanlayıp hayvanı bir hayat sürmeyi tercih eden, hayvanı bir hayat sürmeyi tercih eden Ad kavminin ibretli safhalarından birkaçı açıklandı. Ve ila Semude ve Semud'a da ehahum kardeşleri Salihan Salihi kâle dedi ki ya kavmi ey kavmim ya kavmi ibudu ibadet edin Allah'a Allah'a ma lekum sizin için yoktur min ilahin ilahınız gayruhu ondan başka. Kad kuşkusuz caekum caetkum size gelmiştir beyinetun apaçık bir delil min rabbikum Rabbinizden hâzihi işte bu naqa naqatun dişi devesi Allah'ı Allah'ın lekum size ayeten ayeten bir delildir. Fezaruha onu da bırakın teekulu otlasın fil ardi fi ardi aranızda ardillahi Allah'ın arzından ve la temus temessuha ona dokunmayın bisu'in bir kötülükle feye'huzu feye'huzukum sonra sizi yakalar azabun bir azap elimun acıklı.
Ve Semud'a kardeşleri Salih'i dedi ki ey kavmim, Allah'a ibadet edin, sizin ondan başka ilahınız yoktur. Kuşkusuz Rabbinizden size apaçık bir delil gelmiştir. İşte bu Allah'ın dişi devesi size bir delildir. Ona, onu bırakın da Allah'ın arzında otlasın. Ona bir kötülükle dokunmayın, sonra sizi acıklı bir azap yakalar. Semud, Hazreti Salih'in peygamber olarak gönderildiği eski bir Arap toplumunun adıdır. Nuh'un oğlu Sam'ın soyunda gelme, gelmiştir. Dedeleri Semud'un adıyla anılırlar. Suriye ile Hicaz arasında bulunan Hicr'de yaşamışlardır. Kur'an'da Ashab-ül Hicr diye de anılır. Arap kaynaklı olmayan bazı vesikalarda bu isimde bir kavmin varlığından ve yaşadıkları bölgeden söz edilmektedir. Bunlar ve Vadiul Kura'daki e, Kura'daki e, ya e, Kura'dakiler Kura'daki Vadiul Kura oyarak evler yaparlardı. Fecr suresinin seksen dokuz ile dokuzun düz arazide saraylarda yapan, saraylar yapan bir Arap toplumuydu. Salih peygamberin şeceresi İslam kaynaklarından Nuh oğlu Sam oğlu İrem oğlu Amir Abir oğlu Semud oğlu Hazir oğlu Ubey oğlu Maşih Masih oğlu Esif Asif oğlu Ubeyd oğlu Salih şeklinde Hazreti Nuh'a bağlanır. Kavminin helak edilmesi üzerine Salih ve ona inanan topluluğun Mekke'ye göç ettikleri de rivayet edilir. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ahir da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. Amin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.